Sevgili arkadaşlarım, herkese merhaba. Yepyeni bir ünitedeyiz. Asın bayrakları. Şimdi ünitemiz arkadaşlar 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu. Bitiriyoruz artık, farkındasınızdır. Bundan sonra artık eğitim mevzuatı ile ilgili son bölümümüz kaldı. Onu da bitirdikten sonra bayraklarımızı asıp soru bankamız bittiği için branş denememize geçeceğiz. Şimdi nedir 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu? Önce arkadaşlar size genel başlıklarını bir göstereceğim. İçeriğinde neler anlatacağım bir bildireceğim. Çünkü önümüzde bir yol haritamız olursa bence daha nitelikli ve sağlam ilerleyebiliriz. Aksi takdirde şu oluyor. Bu neydi? Bu nereden geldi? Bunu hoca nereden anlattı? O olsun istemiyorum. Tümden gelim yapmak istiyorum sizinle. Madem ki hadi bütün anlattıklarımı bir kullanayım. Madem ki soru stratejisiyle sizlere maalesef şartlar dolayısıyla aktarım yapıyorum. Bilgilerim el verdiğince rehberlik etmeye çalışıyorum. O zaman işi tam böyle layıkıyla yapalım da hemen sisteme girebilin. Şimdi arkadaşlarım, nedir 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu? Öncelikle bu kanunumuz 9 ayrı bölümden oluşuyor arkadaşlarım. Dizgi ekibimin çalışmasına bakın, çok güzel, ellerine sağlık. Birinci bölümde teşkilat yapısından söz edeceğiz. Mecburi olan okullarımız neler, isteğe bağlı olan okullarımız neler, bunlardan bahsedeceğim. İkinci bölümde ilde öğretim görevlilerinin özellikleri nedir, görevleri nedir, bunlardan bahsedeceğim. Üçüncü bölümde ilköğretim kurullarından söz edeceğim. Dördüncü bölümde okul öncesi eğitim ve öğretim kurumları ile ilköğretim okullarının açılma, kapanma, öğretime ara verme zamanlarından söz edeceğiz. Beşinci bölümde okullara kayıt kabuldeki şartlar nedir? Bunları aktaracağım. Yine 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'nda yer alan maddeler gibi burada da maddeler var. Hangi yaş aralığı, hangi gününü doldurmuş çocuklar kabul edilir, onlardan söz edeceğim. Aynı, tabii ki değişen bir şey yok. Altıncı bölümde öğrencilerin okula devam sürecinden söz edeceğim. Kaç gün gelmezlerse okul yönetimine haber verilmesi lazım. Veli yerine kimlerin geçebileceği, bunların nerelere haber vereceği, bu konuda bilgiler vereceğim. 7. bölümde arkadaşlarım okulların arsa ve arazi işlerinden bahsedeceğiz. Kanun hükmündeki maddelerde neler verildiğini sizlere aktaracağım. 8. bölümde İlköğretim Okulu yapımı ve donatım işlerinden söz edip ilgili kanun maddelerini sizlere aktaracağım, açıklamalarıyla tabii ki. Ve final yapacağız. 9. bölümde ise ilköğretim gelir ve giderleri ve planlama kısmındaki maddeleri sizlere aktaracağım. Şimdi önce nereden başlıyoruz? Sorunun da gelme ihtimali bence olan yer birinci bölüm, yani teşkilat yapısından söz edeceğiz. Kemerleri sıkı bağlayın, başlıyoruz. Madde 1. İlköğretim kimleri kapsıyor? Kadın, erkek, bütün Türklerin milli gayelere uygun olarak bedeni, zihni, ahlaki gelişmelerine ve yetişmelerine hizmet eden temel eğitim ve öğretimdir. Tamam, ilköğretimin ilk maddede tanımı yer alıyor. Madde 2'de ilköğretim, ilköğrenim kurumlarında verilir. Öğrenim çağında bulunan kız ve erkek çocuklar için mecburi devlet okullarında parasızdır. Tamam, ilköğretim mecburi ve devlet okullarında parasızdır. Unutmayalım. Madde 3, 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'nda ilköğretim kurumlarının amaçlarında söz etmiştim, kapsamında söz etmiştim. Kimler mecburi eğitim çağındadır diye. Burada da aynı madde. Diyor ki mecburi ilköğretim çağı 6-14 yaş aralığındaki çocukları kapsar. Peki ilkokulun birinci sınıfına bakmadan bir söyleyin hadi. Önüne geçiyorum. Kitaptan da bakmayın, söyleyin. İlköğretim birinci sınıfa hangi çocuklar kayıt yaptırabilirdi? Hadi hadi hemen söyleyin. O yılın 31 Aralık tarihinde 72 ayını dolduran çocukların kaydı yapılır. Ben buradan soru bekliyorum. Tamam, siz de doğru cevaplayın lütfen. Ancak çocuğun gelişim durumuna göre çocuğun okula kaydı erken de yapılabilir ya da daha geç de çocuğun okula kaydı gerçekleşebilir. Burada arkadaşlar ilgili hususlar yönetmelikle düzenlenir. Tamam, önemli bir maddedir. Slaytın bu bölümünde şurayı lütfen unutmayın. Madde 4. Arkadaşlarım burada ne diyoruz? Türk vatandaşı kız ve erkek çocuklar ilk öğrenimlerini resmi veya özel, dikkat, Türk İlköğretim Okullarında yapmakla mükelleftir. Bunu bütün Milli Eğitim Bakanlığı sistemi de destekleyerek sağlıyor. Bu hizmeti vermesi gerekiyor. Madde 5. Mecburi ilköğretim çağında olup da, mecburi ilköğretim çağını hemen unutmayın, 6-14 yaşı, memleket dışında olmak, oturduğu yerde okul bulunmamak veya sağlık durumu dolayısıyla ilköğretim okuluna devam edemeyen vatandaşlardan sana şunu sorabilir, dur bağlayacağım konuyu. Mecburi ilköğretim yaşı aralığında bulunan çocuklardan özel durumu olanlar hangisidir? Ya da hangi durumda farklı özellikler göz önüne alınır gibi. Tam önemli. Şimdi özel olarak öğretim görenler imtihanla veya yaşlarına göre layık oldukları ilköğretim okulu sınıflarına veya mezuniyet imtihanlarına alınabilirler. Arkadaşlar bunun daha da detaya gireceğiz, merak etmeyin. Ama şunu çok net söyleyeyim. 6-14 yaş aralığındasın. Eğer sen memleketinin dışındaysan, sağlık özrün varsa, tamam mı? Ya da bulunduğu, yaşadığı şehirde okul bulunmuyorsa bu çocuk ya imtihanla ya eşdeğer sınıf düzeyinde ya da sağlanan olanaklarla eğitimine devam etmesi isteniyor. Aslında bu maddenin bize aktardığı bilgi bu. Geldik arkadaşlar şimdi birinci bölümümüze. Bu ilk maddelerde genel yapı, ilköğretimden kimler faydalanabilir bu bilgileri size aktardım. Şimdi birinci bölümdeyiz. Arkadaşlar teşkilat yapısı önemli. Teşkilat yapısında ilköğretim kurumları yer alıyor. İlköğretim kurumları kendi içinde ikiye ayrılıyor. Önemli dediğim yer. Bir, mecburi olanlar. İki, isteğe bağlı bulunanlar. Mecburi olanlar ilköğretim okulları. İlköğretim okulları gündüzlü olabilir, pansiyonlu olabilir. Yatılı ilköğretim okulları YİBO demiştik hatta, hatırlayın lütfen 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'nda ve Gezici okullar mecburi olarak kabul ediliyor. Yetiştirici ve tamamlayıcı sınıflar ve kurslar, özel eğitime muhtaç çocuklar için kurulacak okullar ve sınıflar mecburi eğitim kurumlarıdır. İsteğe bağlı olanlar ise okul öncesi isteğe bağlıdır, mecburi değildir, sakın karıştırmayın. Tamamlayıcı sınıflar ve kurslar isteğe bağlı olarak bulunan gruplardır. Madde 7. Şimdi arkadaşlar ilköğretimin süresi ne kadar? Ya şu anda dejavu yaptı resmen, değil mi? Sanki bunları görmüştük diyorsunuz. Gördünüz zaten 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'nda bahsettim. Kanunlar birbirini destekliyor. Zaten eğitim mevzuatı diyoruz ya, aynı bilgileri teyit etmek zorundayım. O yüzden soru kaçırmazsınız. Şimdi madde 7 diyor ki ilköğretim birinci maddede belirtilen amacı gerçekleştirmek için kurulmuş 4 yıl süreli ve zorunlu ilkokul ile 4 yıl süreli ve zorunlu ortaokuldan oluşan bir yapıdır. Tamam mı? Madde 8 arkadaşlar kaldırılmış durumda. Mülga denir buna da. Ben kaldırılan maddeleri de gene maddesini en azından yazacağım hep. Sebebi şu, birden 7'den 15. maddeye geçtik misal. Bir dakika ya, aradaki maddelere ne oldu demeyin. Kaldırılmış. Tamam mı? Kaldırılmasının sebebi de şu: ya geçerliliğini yitirmiştir ya da özel bir kanun maddesi olarak başka bir kanuna alınmış da olabilir. Ondan dolayı. Madde 8 kaldırıldı. Madde 9. Arkadaşlar şimdi okullar nerede kurulabiliyor? Bunu biliyorsunuz. Söylemiştim çünkü. İlköğretim kurumlarının ilkokul ve ortaokul olarak bağımsız okullar halinde kurulması esastır. Ancak eğer senin imkanların el vermiyorsa ilkokulları arkadaşlarım ortaokullarla ya da ortaokulları liselerle beraber aynı kampüs içinde oluşturabilirsin. Ama önceliğim hocam nedir dersen ilkokul ve ortaokul binalarının ayrı olması, farklı alanlarda kurulmasıdır. Şimdi geldik nerelerde nasıl okullar kurabiliriz? Eğer nüfus az veya dağınık bir yerse, köyler gruplaştırılabiliyorsa, tamam mı? O zaman ne yapacağız? Merkezi durumda olan veya durumu uygun bulunan köylerde ilköğretim bölge okulları ve buna bağlı pansiyonlar oluşturulabilir. Yani merkez bir okul seçmeniz lazım, köyler gruplaştırılabiliyorsa. Ama dedin ki köyler birbirinden çok alakasız yerlerde. Eğer böyle bir durum varsa, yani gruplaştırma mümkün değilse ya YİBO, yatılı ilköğretim bölge okulu ya da gezici okullar açılabilir. Gezici okul varsa bunlarda gezici öğretmenler görevlendirilebilir. Aklımızda bulunsun. Bu okullarda yetiştirici sınıflar, kurslar da açılabilir. Arkadaşlar sadece köylerde değil, mesela şöyle söyleyeyim, yani sadece köylerde değil, şehirlerde, kasabalarda da yatılı bölge okulları, yatılı ilköğretim okulları oluşturulabilir. Şöyle yatılı ya da pansiyonlu okullar kurulabilir diyoruz. Hemen devam ediyorum. Madde 10. Şimdiye geldik buraya. Eğer bir köy halkı İş ve üretim hayatının gereği olarak veya olağanüstü sebeplerle köyünde bulunamıyorsa, tamam mı? Otlak veya bağ gibi yerlere taşındığında köy okulu da eğer bütün köy gidiyorsa öyle düşünün. Köy halkı ile birlikte göçecek şekilde düzenlenmiş olmalı. Gidilen yerde hemen günlük çalışmalarını ve görevlerini devam ettirmelidir. Yani bunu şöyle düşünebilirsiniz aslında. Örnek veriyorum, A köyü yerini değiştirdi. Ya da mevsiminde farklı bir bölgeye taşınması gerekiyor. Bütün köy gidiyor. O zaman okul orada kalamaz ki, kim gelecek? Okulların da taşınması söz konusudur. Mevcut gittiği yerde de eğitim öğretim faaliyetlerine planlı programlı olarak devam etmesi beklenmektedir. Devam ediyoruz. Madde 11. Önemli. Tamam mı? Şöyle bir soru gelebilir. Yetiştirici ve tamamlayıcı kurslarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir ya da söylenemez? İşte o zaman bu bilgiyi kullanacağız. Ne diyor 222 sayılı kanunumuzda? Diyor ki yetiştirici ve tamamlayıcı sınıflar ve kurslar kimler gidebilir şimdi? Mecburi ilköğretim çağında bulundukları halde öğrenimlerini, mecburi ilköğretim çağımız ne? Hep yazın, üşenmeyin. 6-14 yaş aralığı. Yaşıtlarıyla birlikte zamanında yapmamış olan çocuklara kısa yoldan ilköğrenim vermek için olabilir. Yetişmelerine lüzum görülen çocukları ilköğretim okuluna göndermek için yapılabilir. Tamam mı? Ya da ilköğretim okulunu bitirmiş olup da henüz mecburi öğrenim çağında bulunuyorsa ve üst dereceli öğrenim kurumlarına gidemeyecek olanların genel bilgilerini arttırmak için öğrenciler faydalanabilir. Ya da kendilerine iş, üretim hayatında faydalı olacak bilgi ve maharetleri kazanmak amacıyla gerçek ve tüzel kişilerle belediyeler, özel idareler ve devlet tarafından yetiştirici ve tamamlayıcı sınıflar, kurslar açılabilir diyoruz. Hangi maddede? Madde 11'de. Burada kaçıncı maddede geçiyor diye bir soru gelmez. Tamam, sizi tanıyorum. Hocam madde numaraları önemli mi diyeceksiniz. Ben dersi anlatan kişi olduğum için ve ilerleyen maddelerde örnek veriyorum madde 1'de yer alan dediğimde ben kendi zihnimde de öyle kodladığım için ondan dolayı madde numaralarını yazması önemlidir. Bir de bazen soru çözüyorsunuz ya, bazen değil hep çözeceğiz bu ünitemizi bitirince. Soru çözerken cevabını okudun. Bazen cevap anahtarı kayabiliyor. Ben mesela çözümlü sorularımda da soru bankam elinizdeyse bilirsiniz. Ya da konu anlatımındaki sorularımı çözdüyseniz bilirsiniz. Branş inşallah çözeceksiniz, orada da göreceksiniz. Ben şey sevmiyorum. Genel geçer 1739 sayılı kanuna göre, 222 sayılı kanuna göre değil. 222 sayılı kanunun 10. maddesine göre. Böylelikle sen de mevzuatı açıp 10. maddeyi teyit edebilirsin. Tamam, bilginin kesinliği bizim için çok kıymetli. Geldik madde 12. Arkadaşlar çocuk mecburi ilköğretim çağında.
6-14 yaş aralığında. Ama zihnen, bedenen, ruhen ya da sosyal bakımdan engelliyse bu çocukların özel eğitim ve öğretim görmeleri de yine bu kanun bazında sağlanır. Tamam mı? Her Türk vatandaşının eğitim hakkı vardır. Öyle de düşünebilirsiniz bunu. Madde 13. Okul öncesi kurumlarında kimler eğitim alabilir? Mecburi eğitim yaşına gelmemiş bireyler okul öncesi kurumlarında eğitim alabilirler. Yine kanun maddesidir. İsteğe bağlı tamamlayıcı sınıflarda ve kurslarda ilköğrenim çağı dışına çıkmış olup da üst dereceli öğretim kurumlarına gidememiş olan yurttaşlardan genel bilgilerini arttırmak, kendilerini daha nitelikli hale getirmek için ya da temel bir iş, üretim odaklı çalışmak için öğretim yapılır. Burada da gerçek ya da tüzel kişilerle, belediyelerle, özel idareler tarafından, devlet tarafından bunlar finanse edilerek bu kurslar açılabilir. Ve arkadaşlar birinci bölümde genel mantığı bitti. Ama kabul edin, birinci bölümün içeriği böyle wow diyeceğiniz şeyler değil aslında. Zaten ben size böyle onu short videolarda yapacağım. 222 sayılı kanunda madde örnek veriyorum. 12 ile 1739 sayılı kanunda ortak madde olduğunu biliyor musunuz? Her iki kanunda da mecburi ilköğretim çağı 6-14 yaş aralığıdır ifadeleri yer alır şeklinde bir ilişkilendirme kuracağım. Ama ben çok yoğunum, yapacağım ama merak etmeyin. Siz de bu ilişkileri kurun, oldu mu? Çünkü bir yerde yazan bilgi başka bir kanunu çürütemez. O yüzden destekleyerek gideceğiz. Arkadaşlarım, birinci bölümü tamamladık. İkinci bölüme bir sonraki videomuzda daha da detaylı diğer bölümlerle devam edeceğiz. Sizden isteğim şu, bence bu video sizi çok da yormadı. Hemen bir hızlıca tekrar edin bilgilerinizi. Bir sonraki videoya gecikmeden gelin, kaldığımız yerden devam.